değerli arkadaşlarım bir başarısızlık olduğu çok açık. 16 vatandaşımızın canıyla bedelini ödediği bu başarısızlığın hesabını birilerinin vermesi lazım. Bakıyoruz hesap vermesi gerekenler bir şehit annesini kendi partilerinin güle eğlene kongresini yaptıkları salondan telefonla arıyorlar. Utanmak yok, sıkılmak yok. Kongre ortamı eğlenceli, Lebanep dolu. Covid'e rağmen oradan herkesin duyacağı şekilde şehit annesine telefon ediliyor. Mikrofonlarla ve hoparlörlerle bağlanılmaya çalışılıyor. Düğün evinden cenaze evine telefon açıp adeta şov yapmaktan çekinmiyorlar. Değerli arkadaşlar, bakın Bakın bunların artık bu toplumun gerçeklerinden, bu ülkenin vatandaşlarının hissiyatından ne kadar kopmuş olduklarının belki de en önemli göstergelerinden bir tanesini daha yeni yaşadık. Böyle bir şey olur mu? Bakın altın ordumuzdan en güçlü şekilde ifade ediyorum. Biz bu lakayıtlığa, bu zihniyete artık son vermeyi boynumuzun borcu olarak görüyoruz. bu ülkenin bu ülkenin kıymetli gençlerinin birilerinin siyasi rantı için feda edilmesini reddediyoruz. Şimdiden buradan Cumhurbaşkanı'na sormak istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki bu operasyon başarılı olsaydı müjde haberleriyle Cumhurbaşkanı kameraların karşısına geçecekti. Bundan şüphelimiz var mı? Zaten müjde müjde diye ilan ediyordu. Hepimiz biliyoruz ki sanki vatandaşlarımız beş seneden fazla bir süredir terör örgütü tarafından alıkonulmamış gibi bunu başarılı olarak sunacaktı. Ve ne diyecekti? Ben başardım diyecekti. Ben yaptım diyecekti. Ama öyle olmadı. Yapılan hatalar neticesinde 16 vatandaşımızı kaybettik ve bu başarısızlıktan dolayı sorumluluğu üstlenen Kimse yok ortada. Sayın Erdoğan, aldığınız yanlış kararların faturasını başkalarına kesemezsiniz. Başarı varsa ben yaptım, başarısızlık varsa başkalarına o suçu atamazsınız. Çünkü şu andaki sistem şu andaki sistem bütün yetkiyi bir kişide topladı mı? E bu bir kişide toplanan yetki Başarısıyla da başarısızlığıyla da o bir kişiye yazar. Başkasına yazmaz. Bu sorumluluktan kimse kaçamaz. Aldığınız kararların sorumluluğunu taşımak zorundasınız. Siz nerede hata yaptım diye şöyle bir düşünün hele. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Gençlerimizin ailelerine sağ salim kavuşması için üstüme düşeni yaptım diyebiliyor musunuz? Sorumluluğu üstlenip hesap vereceğiniz yerde Kalkmış bir de, bir de muhalefetten hesap soruyorsunuz. Şimdi bu suçlu lazım ya. Bu işin suçlusu kim? E, ben olamayacağına göre kimi suçlayayım? Zihin böyle çalışıyor. Siz siyasete ayar vermeye çalışacağınıza, birilerini hizaya çekmeye çalışacağınıza önce şu sorulara cevap verin. Bakın tekrar ediyorum. Kısa birkaç tane soru soracağım. Ve bir vatandaş olarak bu soruların ben cevabını merak ediyorum terör örgütünün elinde başka vatandaşlarımız var mı? Ben merak ediyorum. Çünkü bir açıklama yapılmadı bu konuda. Eğer varsa bunlar kaç kişi? Acaba ne zaman bu vatandaşlarımızın sağ salim ailelerine kavuşabileceğini düşünüyorsunuz? Bunlar bizlerin vatandaşlar olarak en haklı sorularımız. Bir başka sorum. Bu vatandaşlarımızın örgütün elinden kurtarılması için bir çabanız var mı? Şu anda ne yapılıyor? Bu vatandaşlarımızın önümüzdeki Ramazan'ı, bayramı aileleriyle beraber geçirmeleri için, arkadaşlarıyla, sevdikleriyle kucaklaşmaları için, terör örgütünün elinden kurtulmaları için ne yapacaksınız? Eğer terör örgütünün elinde hala kaçırılmış ve zorla tutulan vatandaşımız yoksa, Böyle bir vatandaşımız yoksa. O zaman buyurun deyin ki kamuoyuna açık yürüklükle yok. Başka bir vatandaşımız yok. Zaten bu 13 kişi vardı ve artık başka da yok. Eğer yoksa çıkın bunu açıklayın. Eğer varsa biraz önce sorduğum sorulara cevap verin. Biz de rahatlayalım. Değerli arkadaşlarım. Terör örgütü tarafından kaçırılan ve zorla tutulan sadece askerimiz, polisimiz değil, bu milletin onuru ve gururudur. Bugünkü iktidar uluslararası ilişkileri eline yüzüne bulaştırmış durumda. Bakın açık söylüyorum. Uluslararası ilişkileri eline yüzüne bulaştırdığı için bunlar yaşanıyor bu ülkede. Koskoca ülkenin dış politikası bir kişinin duygularına feda ediliyor şu anda. İşte bunun içindir ki Türkiye terörle mücadele gibi bir alanda dahi haklı taleplerinin karşılığını bulamıyor. Ülke yalnızlaştı. Bir zamanlar çıkıp diyorlardı değerli yalnızlık diye. Yalnızlığın değerlisi olur mu ya? Böyle bir şey var mı? Ne kadar çok dostunuz varsa, ne kadar çok arkadaşınız varsa o kadar çok güçlüsünüzdür.